Ee, sevgili Keşanlı dostlarımız, değerli basın. Ee, öncelikle basına teşekkür ediyorum. Bizimle beraber işte araziye çıktı. Ee, ve şu anda e, Sarıkız'ın üst tarafında, taş ocaklarının biraz üst tarafında Sibel Sokak e, denen yerdeyiz. E, aslında konumuz e, burada dışarıya akan bu kanalizasyon. Fakat bu kısacık süre içinde e, yeni bir, bir sürü şey çıkıyor. Yani sularla ilgili yeni problemler çıktı. Onu da buraya bağlayacağız zaten. E, sabahtan beri mesajlar gelip duruyor. Cumhuriyet Caddesi'nde sular kesik, Hastane Caddesi'nde sular kesik. Bir vatandaşın biri bir tasın içine suyu almış, kahverengi ve leş gibi kokuyor. Ee, Sayın Başkan elinde e, şeylerle, fotoğraflarla geziyor. Kusura bakmayın, ben bir fotoğraf bulamadım elime, anlatmayı tercih ediyorum. Ee, işte yol yapımıyla bilmem neyle klasik A K P zihniyeti, işte inşaat, yol vesaire onlarla uğraşırken e, Keşan'da bir sürü şey e, hala berbat halde devam ediyor. Hesaplı su arası giderildi ama sular habire kesiliyor ve akan suların kalitesi çok kötü ve kokuyor. Ee, aslında başkan elinde fotoğraflarla dolaşacağını öncelikle şu su işini özellikle şu günlerde, bu sıcakta ve bu pandemide bir an önce çözmesi lazım. Şimdi bulunduğumuz mevki e, söylemiştim. Arkadaşlar muhtemelen çektiler. Burada dışarıya akan bir kanalizasyon var. Yukarıdaki yaklaşık on tane evin kanalizasyonları bu özelleştirmeden sonra, hani suyu özelleştirdi dediğimiz şirket var ya, e, bu şirket kanalizasyon işini de yapıyor. E, burada bir kanalizasyon çalışması yapmış. Evlerin kanalizasyonları toplanmış. Ondan sonra da e, zahmet edememişler. E, buraya getirip bütün hattı bağlamışlar ve buradan bu e, kanalizasyon akıyor aşağıya Sarıkız'a doğru ve oradan devam ediyor. Yöre halkı bununla ilgili şikayetlerini iletmiş. Fakat bir geri dönüş yok. Ee, şimdi biraz sonra e, Faruk arkadaşım da yukarıda bekleyenler var, buraya gelemediler. E, dertlerini anlatacaklar. E, ama sorun bu özelleştirmeden kaynaklanan bir sorun ama e, bir başka şirket yapıyor bile olsa belediye nerede? Hani gönül belediyeciliği, çevre, halk, sağlık. Bizim belediyemiz kanalizasyonu bağlayıp şebekeye bağlayacağına işte böyle salmış gidiyor. Keşan halkının bundan da haberi olsun. Aynısı yukarıda yedi yüz evler Toki'de de var. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Muhtemelen orada canlı yayın açılmayacak ama arkadaşlar onun e, görüntülerini ekleyeceklerdir. Orada da yedi yüz konutluk bir yerin e, bir kocaman yerleşimin kanalizasyonu gene aynı şekilde akıyor. Görüntülerini sonra göreceksiniz siz onların ve oradan aşağıya Kocadere göletine gidiyor. Etrafında insanların piknik yaptığı, balık avladığı bir yere gidiyor ve yıllardır orası öyle. E, bir pompa istasyonu olmasına rağmen çalıştırılmıyor. Bu nasıl bir belediyecilik anlayışı Allah aşkına? Ben devam edeceğim. Faruk arkadaşım size bir şeyler söylesin. Gel Faruk.
Sayın arkadaşlarım, ben üzülerek yani söylemek istiyorum. Bizim sağlığımız ilk öncelikle gelir. Sonrası hizmet gelir. Ama Sayın Başkanımızın yaptığı doğru mudur, yanlış mıdır? Ben halka sormak istiyorum. Bak, bu olaylar, bu koronavirüs hastalığı işte bu yüzden oluyor. Bütün virüs bulaşıyor, akıyor, boşa akıyor yani. Salmışlar, boşa akıyor. Bizim sağlığımız mı önemli, hizmet mi önemli? Yani ben bunu başkana sormak istiyorum. Gelip gördü mü acaba? Başlarında durdu mu acaba? Bir çavuş oldu mu acaba? Bu daha önceden tertemiz bir alandı. Bizim çoluk çocuğumuz burada geliyordu, oynuyordu, ceviz topluyordu, badem topluyordu. Şimdi doğa namına bir şeycik kalmadı. Şuralara bakın ya. Şu arkalara bakın. Şu arkalara bir görün. Hani hayvan pislikleri, insan pislikleri ne ararsan var. Bundan on sene önce burası tertemizdi ya. Ben şaşırıyorum. Hizmet, hizmet, hizmet. Neresi hizmet bunun? Bilmiyorum yani. Kendisi gelsin bir bardak çay içebilecek mi acaba? Ben bunu çok merak ediyorum. Lütfen gelsin bir bardak çayımı içsin. beş dakika dursun. Bunu söylemek istiyorum. Hizmetini tam olarak yaptırsın. Saygılarımla. Bu kadar söyleyeceklerim.
Şimdi e, Faruk için de bir şeyler söylenebilir. Başkan biliyorsunuz Keşan halkına da sıkı bir hakaret etti. on iki tane beğenisi like olmayanlar beğeniyor dedi. Ondan sonra gece on birden sonra kafayı çekiyorlar, klavye militanlığı yapıyorlar dedi. Yüzlerce yorum yapan e, Keşan halkına e, yaklaşımı bu. Ben buradayım. Faruk arkadaşım burada. Buradaki insanlar da burada.
Benim ev, evimin yanı gelsin kendisi görsün.
E,
Yani ben kimsenin şeyi değilim yani. Ben sağlığım için geldim konuştum. Bu kadar.
hı. E, biz e, basını alarak işte olayı bu şekilde anlatmak, işte halkı provoke ediyorlar filan diyor ya. Şimdi mesele o değil. Mesele ulaşılabilmekte. Halkçı belediyecilik yapmakta. Eğer Faruk arkadaşım ya da burada yaşayanlar size ulaşıp buraya getiremiyorlarsa onlar aradığı için biz geliyoruz. E, siyaset yapmak gibi bir derdimiz yok ama işinizi düzgün yapın. Yani yirmi birinci yüzyıl iki bin yirmi bir ya iki bin yirmi birde belediye kısa bir süre önce burada bir kanalizasyon çalışması yapıyor ve kanalizasyona bağlamayıp buraya koyuyor. Bu çok basit görünebilir. Aslında çok e, felaket bir olay ama bunu e, belediyenin tüm hizmetlerine endeksleyebilirsiniz. Eğer burada bu mantıkla e, kimse görmesin bu buradan akıyor gidiyor diye gizli saklı yapılan bir şey varsa belediyenin yaptığı tüm hizmetlerde aynı mantığı aramakta yarar var. Şimdi biraz sonra yukarı çıkacağız. Söylediğim gibi yedi yüz, yedi yüz evlere. E, görüntü alabilirse eğer arkadaşlar onları da size e, gösteririz. Stat'tan sökülen ağaçlar vardı biliyorsunuz. Daha önce bunun haberini yapmıştık. Getirip yukarıya bahçe, e, üniversitenin oralara bir yere dikmişlerdi. Onların fotoğraflarını paylaşmıştık. Dün arkadaşlar gene fotoğraflarını çektiler. Bu sabah da bir haber geldi. Dozerle ağaçlar e, sökülüyormuş. Oradaki bütün ağaçlar kurudu. Yani belediyecilik bu.
Karşıdaki ağaçları gidin görün başkanım. Ben sana da söylemiştim daha önceden, bundan üç ay önce.
Ne ağaç kaldı ne bir şey kaldı orada. Gidin görün, hepsi toprak altı oldu.
Haklısın. Onların da, onların da görüntüleri vardı.
Girin görün. Yani ben üzülüyorum yani.
Ee,
Gerçekten çok üzülüyorum.
şöyle bağlayalım. Şimdi başkan bu tür şeylerde kızıyor, provokasyon diyor. Yani burada yaşayan arkadaşlarla ilgili de bir şeyler söyleyebilir. Eğer bir derdi tasası varsa, eğer söylenecek bir şey varsa e, bana söylesin. E, karşılıklı bu işi konuşuruz. Ama burada yaşayan insanlara ya da bu türde şikayeti e, ama klavye başında, ama konuşarak, ama kimse dinlemediği için bize ulaşarak anlatan insanlarla herhangi bir zulüm e, ya da farklı bir davranış olmasın. E, tekrar söylüyorum, pandemideyiz. Sular tekrar kesiliyor, akan sular leş gibi, kanalizasyonu dışarı bağlıyorsunuz. E, elinde fotoğrafla gezip şov, şov yapacağına Keşan'ın sorunlarıyla ilgilen. Teşekkürler arkadaşlar. Biraz önce canlı yayında bahsettiğim gibi şu anda yedi yüz evler e, TOKİ'nin alt tarafındayız. Arkadaşlar görüntüleri aldılar, almaya devam ediyorlar. Bu şelale gibi akan şey bu TOKİ konutlarının kanalizasyonu. Yukarıda bir pompa istasyonu olmasına rağmen bunun şebekeye basılması gerekirken bu e, insan atıkları buradan akıyor aşağı Kocadere Göleti'ne gidiyor ve insanlar orada balık tutuyorlar. E, tam bir doğa katliamı, tam bir çevre katliamı. Aslında bu tüm Keşan'ı ilgilendiren çok önemli bir sorun. Ama bu TOKİ'de yaşayan insanların çok daha büyük başka sorunları da var. Kaloriferleri yanmıyor, elektrikleri kesiliyor. İnsanlara ev yapıp apartman içine koymakla dertleri çözecek, çözeceğini zanneden zihniyet o insanların nasıl yaşayacağıyla ilgili hiçbir tasarrufta bulunmuyor. Burası koskoca bir e, dosya. Aslında burayla ilgili konuşabileceğimiz çok şey var. Ama bugün yalnızca Keşan'daki doğa katliamını sizlere sergileyelim istedik. E, görüntü bu.